Adım Ekrem Ercüment Yılmaz, ziraat mühendisiyim. Karaman'da yaklaşık 25 yıldır zirai ilaç işiyle uğraşmaktayım ve aynı zamanda doğduğumdan bu yana diyebilirim çiftçilikle de uğraşıyoruz. Benim için başarı, tohumun toprağa atılmasından itibaren yeşerip birim alanda en yüksek verimin elde edilmesidir. Ziraat Odası Başkanlığı yaptığımız dönemde 2004-2005 yıllarında üst üste Karaman'da 2 yıl don zararı meydana geldi. Bu don zararından dolayı Karaman çiftçisi ciddi bir şekilde zarar çekti. Bu zararı telafi etme noktasında tarım sigortalarının hayata geçirilmesini düşündük. Bu tarım sigortalarının kanunlaşması noktasında ciddi temaslarımız oldu ve bu bizlerin gayreti sayesinde gerçekleşti. Bu da bizim için bir başarı hikayesidir diye düşünüyoruz.